Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü katıldığı sergiden yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz arkadaşlarıyla birlikte muazzam bir sergiye katıldı. İşte sizler için sergiden en özel ve en güzel kareler bir arada. Eğer Hanker çiftiyle ilgili yepyeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirim zilini açık tutmayı ve videolarımızı paylaşarak beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.